Rüyada sandalye görmek. Rüyada sandalye görmek veya rüyada sandalyeye oturmak, gurbette olan kimse için evine dönmekle tabir olunur. Bir muradı varsa gerçekleşir. Demir sandalye kuvvettir. Rüyada rahat bir sandalyede oturduğunuzu görmek, meslek sahibiyseniz mesleğinizde başarılı olacağınıza, kazancınızın artacağına yorumlanır. Sandalyeye oturmak, sevince ve büyük bir mertebeye erişmeye de delalettir. Bir sandalye satın aldığınızı görmek, bugünkü görevinizden daha iyi başka bir göreve atanacağınıza işaret eder. Rüyada iskemle görmek, bir yolculuğa hazırlanacağınızı gösterir. Rüyada görülen iskemle aynı zamanda kadına da işaret eder. Rüyayı gören bekar bir kimse ise ve erkekse evlenir. Rüyada genel anlamda sandalye görmek, sağlam temel atarak garanti altına alınacak bir işe delalet eder. Bu iş değilse de şu anki yaptığınız bir arkadaşlık, gittiğiniz bir dernek, şu an atandığınız, istediğiniz bir şey sağlam bir temel üzerinde başlayacak demektir. Yani şu anda yaptığınız herhangi bir şey daimi ve kalıcıdır. Rüyada sandalyede oturmak, toplum bazında iyi işler başaracağınıza ve genel çevreniz tarafından sevilen bir kişi olacağınıza alamettir. Ayrıca yüksek makamları simgeleyen bir rüyadır. Şu an olduğunuz yerden bir tık daha yükseleceksiniz demektir. Bir tık daha fazla sevileceksiniz demektir. Rüyada eski sandalye görmek, yeni planlanan bir iş için verdiğiniz bazı kararların ilerleyen dönemde sizi biraz tökezleteceğini yorulan uyarıcı bir rüyadır. Rüyada kırık sandalye görmek ya da sandalyenin kırılması, üzücü olaylara, kederlere, derde düşmeye, parasız ve yoklukla geçecek bir dönemi simgeler. Rüyasında sandalyenin kırıldığını gören kişi maalesef bir dönem zor ve kötü günler yaşayacak demektir. Rüya sahibi hanesinde darlık yaşayabilir, bir takım sıkıntı geçirebilir, zorluklara düşebilir veya geçim sıkıntısı görebilir. Rüyada iskemleden kalkmak veya sandalyeden kalkmak ya da onu satmak ya da kaybetmek evliler için ayrılığa, İş sahibi için işten ayrılmaya işarettir. Rüyada sandalye taşıdığını görmek, rüya sahibinin bir iş için bilek gücü harcaması gerektiğini gösterir. Rüyada sandalye taşıdığını gören kişinin zahmet ve zorluk çekeceği bir yükün altına girecek bir iş yapması anlamına da gelir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.